Rektörlük başarısızlık dendi. Şimdi bizim burada tanıtım çok önemli. Çünkü Ercan Bey kardeşim biraz önce söylediği bizim esas gelirimiz üçüncü ülkelerden gelen öğrencilerdendir. Bu düştüğü zaman yedi bin civarından yedi bin öğrenciden şu anda üç bin dokuz yüzlerdeyiz. bin sekiz yüzlerde falanız. Tabii bu sene daha gelmedi. on beş Ağustos'tan sonra gelmeye başlayacak öğrenciler ne kadar olacağını bilemiyoruz. bin iki yüz öngörülüyor. İnşallah olur bin iki yüz. Şimdi biz tanıtıma biz de V Y K olarak bizim yönetim çok çok önem verdi ve rektörlüğün bize getirdiği bütün tanıtımla ilgili önerileri, hiç parasal önerileri biz onaylıyoruz. Hepsini geçirdik. Ancak tabii tanıtımda maalesef çok ileri gidemedik. Tabii e, biraz önce Ercan Bey kardeşimin de söylediği gibi tanıtımdan sorumlu rektör yardımcımız yok. Bu bir kişinin üzerinde rektör bey ikisini de alıyor. Hem mali işlerden sorumlu hem ondan sorumlu. Şimdi ben rektör beyle konuştum geçen gün ve bunu söyledim. Dedim bakın sayın rektör, hiçbir şey DAÜ'nün üstünde değildi, ben de. Yani bugün ben gidersem ve DAÜ düzelecek, ben şu anda bakmaya hazırım. Siz giderseniz veya ikimiz de gidersek daha da düzelecek, ikimizin de bırakması lazım. Bu bir mesajdır kendisine. Bu bir mesaj. Çok önemli. Bunu konuştuk hep arkadaşlarla. Bunun bir şeyine bakacağız. Yani kamu şey mi yaparız, güven oylaması mı yaparız, ne yaparız, bir şeyler yapacağız.
Rektörlük değişimine gidilmesi gerekiyor.
Evet.
Rektör değişimi yani.
Şimdi şöyle, onun tabii belli yasal durumları vardır. Şimdi rektör atandığı şekilde görevden gidebilir. Nasıl atanır rektör? Bizim yasaya göre, DAÜ kuruluş yasasına göre senato önerir, vakıf atar. Görevden alınması senato önerir, vakıf alır. Bu şekilde olur. Yani atandığı şekilde. Yani şimdi ben vazgeçtim, ben V Y K olarak gel rektör sen aşağı, bu rektör gel. Böyle bir dünya yok. Hemen ara emriyle geri dön. Böyle bir yasal süreç vardır. Ama biraz önce bahsettiğimi burada da bütün kamuoyuna duyurayım. Hiçbir kimse, ben V Y K Başkanı, ben de kendimi buna koyuyorum, DAÜ'nün üzerinde değiliz. DAÜ'nün bekası için ne gerekirse yapmamız lazım. Yani bu arkadaşlık falan şeyi değil. DAÜ'nün iyiliği için, DAÜ'nün bekası için, DAÜ'nün ekonomik sürdürülebilirliği için, DAÜ'nün kurumsal, sağlam kurumsal yapısının oluşturulup ekonomik sürdürülebilirliğinin sağlanması ve DAÜ'yü gelecek nesillere bu şekilde iyi bir kurum olarak, sürdürülebilir bir kuruma göndermek için, onlara iletmek için elimizden geleni yapacağız. Ve ben buna inanıyorum, bunu başaracağız.